Hızır aleyhisselam bile şaşırdı. Bu ihtiyarın sırrı neydi? Sonuna kadar izleyin. Çünkü bu ibretlik kıssayı her Müslümanın öğrenmesi gerekiyor. Bu kıssadan hisse çıkarmadan önce Allah rızası için yorumlara Subhanallah yazıp ayrıca abone olarak hayrı yayan, yapan gibidir hadisine nail olalım. Bir gün Hızır aleyhisselam hamamda kendi kendine yıkanan bir ihtiyara yaklaştı ve dedi ki, gençliğinde yaşlılara yardım etseydin, şimdi gençler de sana yardım ederdi. İhtiyar adam hafifçe gülümsedi ve gençliğimde yaşlılara yardım ederdim ama şimdi kimse yardım etmiyor. Hızır aleyhisselam ihtiyarın sırtını keselemeye devam ederken düşündü. Demek ki yaptığın iyilikleri gerçekten kalpten yapmamışsın. Ancak ihtiyar gözlerini kapattı ve sakince dedi ki, eğer Allah'ın sevgisini kazanmasaydım bugün sırtımı Hızır'a keseletir miydi? Bu sözleri duyan Hızır aleyhisselam hayrete düştü ve Allah'a sordu. Ya Rabbi, beni sevenlerin listesinde bu ihtiyarın adı yok. Bu nasıl olur? Ve Allah şöyle buyurdu. Ey Hızır, sana bizi sevenlerin listesini verdik ama bizim sevdiklerimizin listesi yalnızca bizde.
Kur'an Mektebi kanalımıza abone olarak ve videoları beğenerek bize destek olabilirsiniz.
Musa peygamber yağmur yağması için dua edince Allah Teala buyurdu ki: Ey Musa, kavminin arasında 40 yıldır bana isyan eden birisi var. O kişi aranızdan çıkmadıkça yağmur yağdırmayacağım. Şimdi kavmini topla ve bu sözlerimi onlara bildir. Musa aleyhisselam, Ya Rabbi, 70.000 kişiye ben sesimi nasıl ulaştırayım deyince Cenab-ı Hak buyurmuş ki: Sen sadece söyle, sesini onlara ben duyururum. Musa aleyhisselam denileni yapmış. Ey kavmim, aramızda 40 yıldır Allah'a isyan eden biri var. O kişi aramızdan ayrılmadıkça yağmur yağmayacak. Herkes birbirine hayretle bakınmış. Musa aleyhisselam sözleri yeniden tekrarlamış. O sırada içlerinden biri kendisine seslenildiğini fark etmiş. Elbisesiyle üstünü örtmüş ve şöyle dua etmiş. Allah'ım, sana 40 yıl isyan ettim ama sen beni kimseye ifşa etmedin. Şimdi çok pişmanım, tövbe ediyorum. Günahlarımı affet, yağmurunu yağdır ama beni insanların önünde ifşa etme diye dua etmiş. Dört taraftan bulutlar toplanmış ve yağmur yağmaya başlamış. Musa peygamber, Ya Rabbi, yağmur verdin ama o kişi aramızdan ayrılmadı deyince Allah Teala buyurmuş: Kimin için yağmur yağdırmıyorsam şimdi onun tövbesi için yağdırıyorum. Ya Rabbi, o kişi kimdi diye sorunca Cenab-ı Hak buyurmuş: O kulum 40 yıl bana isyan etti, ben onu ifşa etmedim. Şimdi tövbe etti diye mi ifşa edeceğim? Rabbimiz Settar ismiyle günahlarımızı örtsün, bizi rahmetinden ve merhametinden mahrum bırakmasın. Dilimizi yalandan, kalbimizi isyandan muhafaza etsin.
Musa aleyhisselamın vefat vakti yaklaşmıştı. Ona, ey Musa, ailene veda eyle diye vahyedildi. Musa aleyhisselam emre uyarak ailesine veda etti. Küçük bir çocuğu vardı. Onu kucağına alıp sevdiğinde kalbine benden sonra bu çocuğun hali ne olacak düşüncesi geldi. Allah Teala ona, ey Musa, deniz kenarına git buyurdu. Musa aleyhisselam sahile vardı. Ona, ey Musa, asanı denize vur denildi. Vurduğunda deniz yarıldı ve dibi ortaya çıktı. Musa aleyhisselam baktığında orada yekpare, çatlağı olmayan sert bir taş Gördü. Allah Teala, ey Musa, o taşa işaret et buyurdu. Musa aleyhisselam taşa işaret etti. Taş yarıldı ve içinden gözleri görmeyen ayaksız küçük bir böcek çıktı. Böceğin ağzında taze, yeşil bir yaprak vardı. Bunun üzerine Allah Teala buyurdu. Ey Musa, ben her şeyi gözetip koruyan ve kullarına en güzel şekilde rızık veren Rabbim. Denizin içinde, sert bir taşın içinde bile zayıf, görmeyen, ayaksız bir böceği yaşatıyorum ve ona rızkını ulaştırıyorum. Sen çocuğunu sahipsiz bırakılacak diye mi endişeleniyorsun?
ويوم يبعث.